Merhaba. Acayip zamanlara hoş geldiniz. Acayip zamanların çok acayip dönemlerinde yaşıyoruz. Ee, Amerika'da kapitalizmin kalbinde e, Wall Street'te bir savaş hali var. Küçük yatırımcılar büyük balıklara bir savaş açmış ve kazanıyor gibi görünüyorlar. Bu arada Davos'ta da ee, pandemi nedeniyle Davos toplantısı da Zoom üzerinden uzaktan yapılıyor bu e, Davos'un mucidi Schwab e, zaten çok uzun süredir bir kavramı promote edip duruyor diye ittirip duruyor diye bu stakeholder kapitalizm yani paydaş kapitalizmi demeniz gerekiyor bilmiyorum yani. Evet. Stock holder yani hissedar kapitalizmin yerine stakeholder kapitalizmi bir kavramı zaten çok uzun süredir tutturuyordu. Gün bugündür artık vakti geldiği gibi bir edayla anladığım kadarıyla bu Davos'u buna tahsis etmiş gibi görünüyor. Ben uzaktan bu işlere bak Ben sonuçta ekonomiyle sosyoloji etkisi, siyaset etkisi vesaire üzerinden ilgilenen biliyorsun. Ee, bu tür kavramları da genel olarak işte hani sosyolojik arka planı vesaireyle ele alıyorum. Ee, dolayısıyla hani uzaktan bakıyorum bu kavramlara. Ee, aslında günümüzün yani hakikaten acayip zamanlarda yaşıyor olduğumuz düşündüğüm için de bizim yet içinde yetiştiğimiz kavram haritasının yani işte kapitalizm, liberalizm, sosyalizm ve diğer kavramların çok da bizim bugün yaşıyor olduklarımızı açıklamaya erdermediğimi düşünüyorum yani. Aslında Aynen. 48 saattir Amerika'da yaşanıyor olan şeyi e, neyin, yani hangi kalıba sokarız bu kavramlarla e, bilemiyorum. Zaten de bizim nesil pek de bu e, GameStop hisseleri üzerine dönen savaşı e, anlamlandıramıyor yani. Bizim kavramlarımızla bu pek anlamlanamıyor gibi görüldüğü için işte görmezden gelmeyi tercih ediyor bizim nesil. Gördüğüm kadarıyla. Ama bu e, uzaktan bakmış halimle, bakan halimle bile ve işte bu kavramları çok sevmiyor olsam da bu e, stakeholder kapitalizm kavramı ben de senin çok uzun süredir kafa yorduğun bir şeyleri çağrıştırıyor. Yani senin yapıyor olduklarına doğru sen. Ee, şöyle özetleyebilirim. Yani Bu şirketler artık pazarlarını ve müşterilerini koruma şansına sahip değiller. Çünkü müşteri değişti. Müşterinin öncelikleri ve hassasiyetleri değişti. Dolayısıyla e, yeni bir şeylere ihtiyaç var e, diyor idin Daha e, başka hassasiyetlere hitap edecek şekilde şirketlerin yeniden organize olması gerekiyor diyor idin. Bu stakeholder kapitalizm senin söylediklerinin neresine oturuyor ve senin söylediklerin stakeholder kapitalizmin neresine oturuyor biraz bu programı sana bırakayım yani. <laughs> Yok canım paslaşırız yine. Evet stakeholder kapitalizm ya da paydaş kapitalizmi çok konuşuluyor. Benim de hani yıllardır belki 10 yıllardır bahsettiğim konular ve ihtiyaçlara bir çözümmüş gibi görünüyor ama hakikaten şu anki Stakeholder kapitalizm ve buna benzer kavramlar ağırlıkla mış gibi yapmak oluyor bence. Mesela hani merakları baksın stakeholder kapitalizmin tanımı ne diye? Net bir tanımı yok yani akademik açıdan konuşulmuş netleştirilmiş bir şey değil. Hani bizim geçmişteki kavramlarımız bak, iyi kötü şey. Kapitalizm de öyleyiz zaten. Yani <laughs> sonuçta biz. Kapitalizm dediğimiz zaman işte birileri Wall Street'i görüyor, ben piyasayı görüyorum. Başkası başka bir şey görüyor. Yani bu bulanıklık iyidir diye düşünüyorum aslında. yok evet hani sistemleri tek bir tanıma şey yapmak kolay yani mümkün değil. Yani sosyalizmi tanımlamış Marx zamanında ama aradan yüzlerce sene geçmiş adam bugünleri görmeden Herkes, yaptığı şey. Herkesin ayrı sosyalizmi bir... oldu. <laughs> öyle olacak yani. Ya Marx bir şey tanımlamış da ee, Mao'nunki işte başka. Aynen öyle. Dolayısıyla e, kutulara e, sıkışıp kalmamayı zaten biz yıllardır e, seninle e, tartışıyoruz, konuşuyoruz. E, ama e, açıkçası insanları ikna etmenin e, en kolay yollarından biri de o şeyde sabit kalmak. Yani bu sosyalistler için de, tırnak için de, şey, kemalistler için de ne bileyim herkes için e, geçerli bir şey. Şimdi dediğim gibi bu o, stakeholder kapitalizm işini baştan alarak hani biraz daha e, pazarlama ve iletişim çerçevesinden e, değerlendirmeye çalışayım. E, şöyle yani bir zamanda bir hayır işi diye bir şey vardı. Yani iş insanları kazandıkları paranın belli bir kısmıyla bir şeyler yaparlardı. Bundan sonra anlatmazlardı. Sonra e, pazarlama iletişim geliştikçe ve şirketler kurumsallaştıkça bu kurumsal sosyal sorumluluk e, olarak tarif edilmeye başlandı. Yani kurumsal sosyal sorumluluk bir şirketin toplum için, insanlık için yaptığı işler e, anlamına geliyor ve şu an hala öyle gidiyor ve e, buradaki e, proje sayısı çok da katlanarak arttı. Mesela elimde e, Dünya Gazetesi'nin belki var. E, burada e, ciddi sayıda firmanın e, projeleri yani gönüllü şirketler demiş o da tanım olarak. E, geçen hafta bir de anket doldurdum. Ondan sonra 2020'nin en önemli kurumsal sosyal sorumluluk bir ödül e, jürisindeydim. O yüzden adını vermeyeyim ama yüzlerce e, proje var. Yani gerçekten çok e, artmış durumda. E, bunun e, sebebi belli. Yani insanlar özellikle yeni nesil firmalardan daha fazla şeyler bekliyor. Toplum için, çevre için, insanlık için daha işler yapmalarını söylüyor. Davos'taki Great Reset ya da yeni modellerde de hani daha adil ekonomiler olması konuşuluyor. Hisseder, çalışan, müşteri, toplum ve ilişkili kurumlar için daha iyi işler yapma tanımları yer alıyor. İşte şirketler kar etme dışında insan için, gezegen için ve diğer hani eşitlik, adalet için neler yapıyor konuları sorgulanıyor. Ve e, bu bağlamda e, şirketler e, bir sürü kurumsal sosyal sorumluluk projesi yapıyor ama bunların birçoğu açıkçası e, birazmış gibi yapmak Bence veya da günü kurtarmak için e, bunun başka bir aşamaya geçeceğini e, ve şirketlerin daha samimi daha içten daha gerçekçi işler yapmaları gerekeceği günlerin geleceğini e, tahmin ediyorum ama bugün bu tür kurumsal sosyal sorumluluk işleriyle süreç devam ediyor. Yani işin özü şu: şirketler, özellikle kurumsal şirketler, fon şirketleri diyeyim, belli hedefler koyuyor, belli büyüme hedefleri, belli karlılık hedefleri ve bu şirketlerin yöneticileri, genel müdürleri, üst düzey yöneticileri ortaklara belli taahhütlerde bulunuyorlar, belli karlılık hedefleri veriyorlar. Belli büyüme hedefleri veriyorlar. Şirkette ona göre değerini arttırıyor. Ona göre paydaşlar buradan payını alıyor. Genel müdürler, CEO'lar da buradan primlerini alıyorlar. Böyle oturmuş bir sistem var. ve işin gerçeği hani bugün yapılan kurumsal sosyal sorumluluk projelerin hiçbiri bu karlılık ve büyüme hedeflerinden bir fedakarlık içermiyor. O açıdan hani çok samimi e, bulmadığımı e, söylüyorum. Yani biraz görüntüyü kurtarmak, yani bizler de yapıyoruz bir şeyler demek için yapılıyor. Mesela benim e, jüride olduğum e, bu e, projede gerçekten çok güzel projeler var. Yani onları e, hafife almıyorum ama ağırlıkla bunlar e, ne üstüne kuruldu? Yani e, bu ödüller ağırlıklı olarak işte eğitim. Çocuklara yönelik projeler, ne bileyim otizm gibi belli hastalıklara yönelik projeler. Ondan sonra kadın erkek eşitliği. Çok önemli bir konu. Ama e, dediğim gibi hani şu an e, sistemin şeylerini değiştirecek yani olumsuzluklarını düzeltecek bir konu değil. Bölgesel projeler yapılıyor. E, ve yapılan kurumsal sosyal sorumluluk projeleri ağırlıkla böyle e, biraz iletişim e, tarafı arttırıldı. Yani eskiden e, ne bileyim bir e, iş insanı e, yaptığı hayır işlerini çok fazla reklam etmezdi. Ondan sonra şimdi biraz daha bu pazarlamanın ve iletişim parçası e, haline geldi. Ama dediğim gibi burada e, bence bunlar e, şu anki taleplere ve ihtiyaçlara göre e, yapılan biraz e, göstermelik projeler bunların birçoğu. Daha yapısal bir dönüşüm e, olmadı. Olacak mı? Olacak. Ne zaman olacak? Bunu bilmiyoruz. Bunun dinamikleri ve koşulları nasıl gelişecek? Fakat dediğim gibi şu an hani bizim şirketlerin niyanler tarafında şirketlerin yaptığı işler biraz hani tüketici nezdindeki puanı, skoru yükseltme amaçlı işler diye düşünüyorum. Şimdi senin anlattığından anladığım kadarıyla tablo şöyle bir şey. Yani şirketin herhangi bir yap, yapısal dönüşme filan uğradığı yok ama işte halkla ilişkiler departmanının masraf kaleminin içine bir de kurumsal sosyal sorumluluklar diye bir şey girmiş oraya. işte her kurum kendi kapasitesi ölçüsünde ve sonuçta karlılığa sağlayacağı katkıyı e, tahminen hesaba katarak işte bir şeyler geliştiriyor. Yani şu şu alanda bir şey yaparsam e, müşterinin nezdinde markanın değerini şöyle arttırırım işte veya markaya bağımlılığı ve şöyle arttırırım fiyan gibi tahminler yaparak bir şeyler yapıyor. Şimdi benim Şivab'ın yaptığı tariflerden anladığım şey yani sanki biraz daha farklı bir boyutmuş gibi görünüyor. Yani sonuçta bir şirket var. Bu şirket ana hatları itibariyle sahibi olan hissedarlarına karşı sorumlu ve bu hissedarların karlar, karlarını maksimize edecek şekilde organize olmuş. Yani yöneticinin sorumluluğu kendi şirketin sahiplerine karşı ve karar değişkenleri de işte çalışanları, tedarikçileri, müşterileri vesairesi. Hı, hı. Benim şivabın yaptığı tariflerden anladığımda anladığım kadarıyla olay biraz sanki şirketin yapısında. Ee, bu e, kavramlaştırma değişiyormuş gibi bir hissiyata sahibim. Yani sanki tedarikçiler, çalışanlar, müşteriler ve hatta işte şirketin yer aldığı bölge halkı vesaire falan şirketin paydaşı olarak şirketin hissedarları'nın e, yerini almasa da şirketin hissedarları kadar şirket politikalarında. Etkileyici bir faktör yani artık onlar edilgen bir şey değil, hı hı. şirket yönetimi tarafından manipüle edilecek, yönetilecek faktörler değil, şirket yönetimi tarafından hesaba katılması gereken paydaşlar, hissedarların yerine almasalar da hissedarlar gibiler yani. Hı hı. Şimdi bu e, kavramlaştırma etrafında da bildiğim kadarıyla birçok işte e, tartışma dönüyordu. Senin demin işaret ettiğin, başlarken işaret ettiğin gibi bir tanım yokluğundan kaynaklanan ya da tanımın doğru yetersizliğinden, yanlışlığından kaynaklandığı iddia edilen bir takım tartışmalar vardı. Benim açımdan aslında galiba sıkıntı başka bir noktada. Yani hep şirketler e, özelinde yürütülüyor bu tartışma. Yani daha sistematik şirketler ekosistemi Hı. açısından yine yürütülmüyor yani tartışma. Sonuçta şirket yönetimlerinin, organizasyonlarının nasıl olması gerektiği, yönelimlerinin nasıl olması gerektiği gibi kavramlar üzerinde ve işte bunların bu pazarlama tekniğine, nasıl yansıyacak türünden bir tartışma var gibi görünüyor. Hı. Halbuki burada Hı. ekonominin topyekun örgütlenmesinde bir değişim potansiyeli de var gibi görünüyor. Benim Aynen. gördüğüm kadarıyla yani stakeholder kapitalizm kavramının e, arkasında sanki e, müşteri artık sadece müşteri olmaktan çıkıp ürünün e, niteliklerine karar verme yetkisine de nispeten sahip olabilecek olan bir agent bir e, e, özne haline alma potansiyeli var söz temsili. Şimdiye kadar olay nasıl oluyor? İşte bir şirket var. Bir ürün tasarlamış. Nasıl tasarlamış? Benim damak zevkime vesaireyi falan falan kendince ölçmüş biçmiş falan ama yani sonuçta burada ben hep edilgenim. Yani hmm. ben müşteri olarak bir büyük havuzun bir parçası olarak işte bak şöyle bir gofreti sever bu. İşte şöyle de test ettik falan olmuş. Sonra şu kadar gram, şu şekilde şöyle bir gofret dizayn edilmiş. Ben o gofretler Havuzun içinden bir tanesini seçerek ancak bir e, aktör olabiliyorum yani. Halbuki Aynen şimdi öyle de. görünüyor ki yani stakeholder kapitalizmi ben <laughs> öyle anlamak istiyorum ki diyelim çünkü e, biraz temenni olabilir ama benim anladığım öyle ki şimdi bu ürün geliştirme de, dahil yani diğer her şey dahil bütün kararlarda artık müşteri de hesaba katılabilir. Tedarikçi, tedarikçinin imkanları, sınırlılıkları, onun e, maliyet vesaireleri falan hesaba katılabilir. İşte çalışanlar hesaba katılabilir. Söz temsili çalışanların hissedar olması, şirket hissedarı olması bu zamanında denenmişti hatırlarsın yani. E, Birçok yerde denenmişti. E şimdi e, çalışanların hissedar olduğu bir Şirket yapısının yaygınlaştığı bir ekonomik örgütlenme, sosyal olarak bakarsa, şimdikinden çok farklı bir şeye karşı gelir gibi görünüyor. Evet. Bana. Hani, ben Bunları... Hı? hani ben konuşacaktım bugün. Hani ben konuşacaktım bugün. Aldım gidiyorum yine. <laughs> evet, ben evet. meseleyi bilmediğim için. <laughs> Diyorlar. Şimdi tabii stakeholder kapitalizm dışında bir sürü şey konuşuluyor. Mesela Amerika'da pazarlama guruları İskandinav tipi kapitalizmi konuşuyorlar. Ondan sonra bu kurumsal sosyal sorumluluk higher purpose kavramı altında konuşuluyor oldu. Enterprise engagement. Bunlar hep İngilizce şeyler kusura bakmasınlar ama people centric kapitalizm falan gibi kavramlar var. Ya bunlar Türkçeleşmedi. Türkçe karşılığını bulamadık. O yüzden dünyada şey yapıyor ama evet yani kavramlar karışık. Dediğim gibi bunların içinde samimi ve iyi niyetli girişimler de var. Biraz göstermelik girişimler de var ama ben işi şuraya getirmek istiyorum. Yani buradan bir sonraki programlarda şu aydınlanma aklına falan da geçmek istiyorum ama bize batıdan gelmiş bir iş modeli var. Yani ben bunu kurumsal ezberlerin sonu mu geliyor diye birkaç yerde dillendirdim, yazdım. Şimdi bir kurumsal yapı geldi bize. Batıdan geldi. Yani şirket yapıları işte bir hiyerarşik yapı, organizasyon şeması, görev tanımları, yapılacak işler, finansal e, analiz e, yöntemleri ve e, böyle gittik. Çalışma saatleri. Yani çalışma saatleri nereden geldi bize? Batı'dan geldi. Yani niye? Çünkü orada denediler, tuttu. E şimdi e, ofislere işte 9'da geliyoruz, 18'de çıkıyoruz. Yıllardır böyle bu arada şeyimiz var. İşte eskiden cumartesi yarım gün çalıştırılırdı. Sonra o da kalktı. Peki bu pandemi de biraz tetikledi. Ne oluyor? Artık esnek çalışma saatleri konuşulur Her şirkette şu 9-18 ezberi bitiyor gibi. Sonra bütün dünyada hani iş yönetim modelleri konusunda bu silo organizasyonlar kavramı da tartışıyor. Yani birbirinden bağımsız departmanlar, hepsinin çıkarları ve şeyleri ayrı, hedefleri ayrı ama bunlar netleştirilmiş. Fakat şimdi artık hani beraber çalışalım, birlikte ilerleyelim. E, modeli var. Dolayısıyla e, birçok şey tartışılıyor. Benim e, beklentim hani bu batıdan gelmiş, aydınlanma akbili üretilmiş e, kurumsal ezberlerin, modellerin birçok alanda değişeceği şeklinde. Yani çalışma saatleri, çalışma yılları, e, esnek çalışma modelleri şu bu. Bu bağlamda tabii e, kurumsal sosyal sorumluluk ki demin e, sen de şey yaptın, şu an Doğru ya doğru yani hani bütçenin yüzde biri oranında bir şey geçiyor hani o oranda bir para harcıyorlar bütçenin diyeyim, ciro nun. ya da azı ondan sonra işte bir şeyler yaptık gibi görünüyorlar ama mesela burada bazı şirketlerde görüyoruz hani o sene işler belli sebeplerle çok kötü gidiyor ve ciddi ciro kayıpları karlılık kayıpları yaşanıyor birçok patron eee diyebiliyor ki bu sene böyle oldu ne yapalım hani seneye kurtarız toparlarız ondan sonra Allah kerim yani e, böyle e, geçmişte şeyler vardı ama şimdinin kurumsal dünyasında böyle bir şey yok hani bir CEO e, tabii ki çok e, şey mücbir sebepler olabilir pandemi gibi ama genel olarak hani ya e, bu sene de yapamayacağız diyemiyor yönetim kuruluna ya da hissedarlara karşı böyle bir şey yok ama Burada dediğim gibi bazı şeylerin, birçok şeyin değişme adayı olduğunu düşünüyorum. Bunu takip ediyor olacağız. Yani bu kurumsal ezberler, bu Batı'dan gelmiş aydınlanma akli üretilmiş çalışma modellerinin sorgulanacağını ve aslında değişimi hızlı yapanların bundan faydalanacağını düşünüyorum. Yani şunu net olarak söyleyeyim, birçok araştırmada da karşıma çıktı. Güçlü, kurumsal, iyi niyetli Aile şirketlerine olan e, sevgi, saygı onların e, markalarına karşı olan tercihi ciddi olarak etkiliyor. Yani çalıştığım için biliyorum e, Eczacıbaşı grubunun ürünleri, tüketici de grubun e, gruba duyduğu saygıdan dolayı ciddi bir tercih yaratıyor yıllardır. Dolayısıyla e, ne olduğu belirsiz kurumsal fon şirketleri yerine, e, tanıdığım, sahibini bildiğim, güvendiğim e, insanların markalarını almaya ben de tercih e, gösteriyorum açıkçası. Dolayısıyla e, böyle bir dönüşüm öncesi acayip zamanlar yaşıyoruz. E, dediğim gibi bu pandemide bazı kurumsal ezberlerin e, değişmesi için bize e, e, sebep oldu ve önümüzdeki dönemde dediğim gibi mesai saatlerinden başlayan birçok alanda ciddi değişimler e, bekliyorum. Evet, şimdi aslında e, gerçekten çok acayip zamanlarda yaşıyoruz da çok acayip zamanlarda yaşadığımızı idrak etmekte galiba zorlanıyoruz. Bu da işin başka bir, bu da işe başka türlü bir acayiplik katıyor. Yani e, o onunla başladım, onunla kapatayım izin verirsem. Yani bu Birleşik Devletler'de bu son 48 saatte işte son bir haftada ama ağırlık olarak son 48 saatte yürütülüyor olan ee, ekonomik savaş yani baldırı çıplakların Bol Street'e karşı verdiği ekonomik savaş şimdi şöyle bir boyutu var. Ee, ne, neredeyse çok net bir biçimde Z kuşağının kendisine özellikle bütün kuşaklara karşı bir savaşı bu yani e, en belirgin ay, ayıraç öyle görünüyor ki yaş bu e, olaydaki taraflar açısından. Evet. Ee, ve zannediyorum bu yeni yapılanmalarda yani ekonominin yeniden örgütlenmesi sürecinde de bu Z kuşağının karakteri çok tayin edici olacak. Bugünlük burada kapatalım istersen. Bence de Z kuşağından umutluyuz.